Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Hoş geldiniz sevimli kovalar. Bir tanecik kovalar diyoruz. Ve bakalım sizleri neler bekliyor Haziran ayında, hemen bir bakışımıza bakalım. Hakimiyet kartı, bolluk bereket kartı geldi. Duygularınıza ve ilişkilerinize hakim olacağınız bir Haziran ayı. Bolluk bereketin geleceği, duygusal açıdan tüm ihtiyaçlarınızın karşılanacağı ve değnek şövalyesi var. Ateş grubu bir insanın hayatınıza alacağınız günler geliyor ve kuvvetli bir ilerleme, kuvvetli bir sevgi ve kuvvetli bir aşkın olacağı gözüküyor. Ve kupa şövalyesi var. Açıkçası duygusal yönü ağır basan bir insanın da hayatınıza geri girmesi var. Kupa prensi var. Duygularından emin olma ve yıldız kartı, koz kartı geldi. Yıldızınızın parlaması, yıldızlı bir aşkın gelmesi var kovalar. Müdahaleler yapabilirsiniz hayatınıza ve o müdahalelere engel olacaksınız. İçsel dönüşüm, kupa ası, gerçek aşkı bulma, yalnız olanların ve kupa prensesi var. Erkeklerin hayatına birinin girmesi var. Su grubu duygu dolu bir insanın girmesi var açıkçası. Hemen bir tamamlanma kartı geldi. Bir evlilik teklifi alma kovalar ve ailenizle tamamlanacağınız güzel bir tatil, eğlence dolu günlerin gelmesi var açıkçası kovalar. Bir bolluk akışına da şahit olacaksınız. Berekete de şahit olacaksınız. Bakalım kartlarda sizin için neler söyleyecek. Hemen bakalım hızlı bir şekilde. Çok oyalamadan, sizi meraklandırmadan hemen açıyoruz. Relief, rahatlama, yardım alma, rahata kavuşma, yardımlaşma. Go with the flow, akışına bırakma, akıntıyla gitme. Rest var, dinlenme, nefes alma, rahatlık, maneviyat, rahat etme bir tatil dolayısıyla Haziran ayında. Ölüm meleği, yeni başlangıçlar, yeni başlangıçlar yapma, Azrael. Ve sahel empatisi, empati kurma sevdiğinizle, düşüncesel anlaşma, krallığın toprakları, güç, kuvvet, dayanıklılık var açıkçası, güç elde etme ve değerinizin bilinmesi. Bakalım Rumiler ne söylüyor size? Hemen Rumi kartlarına da bakıyoruz sırayla. Kadehlerin sultanı var. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor. Haziran ayında keyifli bir yaşam, güzellikler sizi bekliyor kovalar. Değneklerin dokuzlusu var. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir diyor. Her şey gönlünüzce olsun böyle. Keşiş kartı var. Bilgi kentine ait olan bir bilge kendine bir ait bir kandili olan kişidir diyor. Yani bilge kişiliğinizle herkesi büyüleyebilirsiniz. Kadehlerin ikilisi var. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur diyor burada. Açıkçası güzellikler var.
Ve bakalım tanrıça kartları ne diyecek? Hemen çekiyorum. Kartlar kendiliğinden hoplıyor. Kısmetler size hoplayıp gelecek ve bir enerji kartları patlaması olacak sizde. Bakalım enerjilerde neler var. Açıkçası bunu görelim. Melek kartı mesajımızı da çektik. Hemen vereceğiz. Ve kalbi boş olanlar, yalnız olanlar için aşk mesajlarımız var. Ve bakalım neler bekliyor. Enerjiyle başlayalım. Hilekarlık enerjisi var. Hilekarlıkla, yalanla dolanla karşılaşabilirsiniz. Dikkat edin, hilekarlıklar görebilirsiniz başlarken Haziran ayına. Ama tapınak yolu var. Dualarınız sizi koruyacak. Karışık enerjilerde ve bir kararsızlık enerjisinde olabilirsiniz burada. Bunu gördük. Burada da cesur kartı geldi. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir. Rest geldi. Bağımsız olacaksınız. Sessiz zaman, dinlenmek ve meditasyon yapmak için, düşünmek için sessiz zaman geçirin. Yani bir tatile ihtiyacınız var. Öyle diyor kartlar. Burada inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllı seçin Haziran başı. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Su şövalyesi var. Duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış, sizi düşünen, duygulara önem veren bir insanın hayatınıza girmesi var. Aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti olabilir. Güzel şeyler yaşayacaksınız ve bakın burada neler var. Tutku dolu bir ilişki sizi bekliyor. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tütsüsü yak. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür. Tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et. Ne olursa olsun kabule geç, onu güldür diyor. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde <coughs> çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sevgi çıkar ilişkimden diyeceksiniz. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir gelişme, bir dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz diyor. Ve yeniden aşık olup ruh ikizinizi bulma var burada. Ben de size mutluluklar diliyorum kovalar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir bolluğun, bereketin, kariyerde şansın döndüğü, güzel olayların gerçekleşeceği bir Haziran ayı sizi bekliyor. Ve sağlıcakla kalın, mutlu günlerde kalın, hoşça kalın.